Şu Vinland Saga, yani yok şöyle, bu kanalda şunu anlatmaya çalışıyorum. Bir yergi, bir anime, bir müzik, bir storytelling. Yani adamlar çizmesi, animasyonu boşa geçirmiş zaman değil. Ve bir yapımcı bir duygu için, bu bir duygu anlatmak için var bu sahneler. Ve ondan dolayı Vinland Saga 9. bölümü konuşacağız. Niye bu kadar heyecanlıyım? Çünkü benim fon ekranımda olan bir manga çizimi Vinland Saga'nın animasyonu yapıldı. Ve diyecek hiçbir şey yok. O kadar güzeldi ki. Güzel dedim, hemen açalım, hani herkes güzel diyor, kötü diyor, hani tam anlamını açmıyor ya. Şimdi arkadaşlar, Vinland, önce kahve ve çayını hazırla. Çünkü bu 9. bölümde yani izleyenler için bir uzun süre bütün bölüm aslında bir rüyayı görüyoruz. Şimdi sen bir rüyayı göreceksin. Fuzuli fiktif bir olaya bakacaksın ama bütün bölümü alacak. Hayır arkadaş, ben böyle yorum kabul etmem. Çok ciddi, çok manidar bir yargı var altında ve onu konuşacağız. Yani az daha böyle ağlayacaktım, böyle hani doldum yani. Thorfinn bayıldı. Bayıldıktan sonra bir rüyaya giriyor ve o rüyada ilk gördüğü insan çok güzel bir cennet gibi ortamda babasının kıyamet görmüş yüzü gibi. Yani konuşamadım. Babasının böyle kıyamet görmüş gibi, babası kıyamet görmüşçesine bir yüz ifadesi. Karanlık, soğuk ve o yüz ifadesi bu arada mangadan çok daha güzel yapıldı. Ama bazı şeyler manga dışı şeyler de oldu, onu da anlatacağım. Bir de bir sahne biraz daha animasyon bakımından daha iyi beklerdim ama bu bir eleştiri değil, gayet güzeldi. Ve orada o ortamlarda Thor'un o troll, yani babasını görüyoruz. Ve orada adamın dediği şu: kan kokuyorum senden. Ve tabii ki de o kılıcın, hani Thorfinn yıllarca o kılıcını, yani insanları aslında babası veriyor korumak için, onu söylüyor. Ben onu korumak için vermiştim sana. Ve Thorfinn tabii yıllarca onu öldürmek için kullandı. Ve sonrasında kendisine kızıyor. Diyor ki özür dilerim yanında olamadığım için. Hani bu aslında Thor kendisine kızıyor. Ve aynı zamanda burada manganın dışında şeyi görüyorsun aslında. Thor'un savaştaki kıyafetini görüyorsun. Hani köy kıyafetini görmeden önce. O mangada yoktu. Hani hatırladığım kadarıyla. Ve şöyle güzel. Aslında biraz da Thor'un ilk o anlayışına vardıktan sonraki haline dönüyorsun. Biraz daha genç çünkü. Çünkü aynı zamanda Thorfinn'in, muhtemelen Thor'la Thorfinn'in bir benzetmesi, hayat benzerliği var. Ve orada onları söylerken işte ölüler çıkıyor.
Ve işte aslında bizim önce kıyamet olarak anladığımız düşüyor aslında. Bir serbest bir düşüş yapıyor Thorfinn. Thorfinn bilmek lazım. O kadar duygu, redemption, hani aton diyorlar ya, yani günahlarımı arınmak. Arınmak derken cezasını çekmek. Manevi, maddi, hani bir felsefedir Vinland Saga. Tamam, Vinland Saga birinci sezon da öyleydi. Ama sadece dövüşler gelecek. Hani o şey değil, birinci sezonda ben Viking bekliyordum, var. Ama Vinland Saga esasında büyük bir duyguyu hedef alan bir filozofik aksiyon konteksinde bir mangadır. Bunu öyle kabul edin de böyle izleyin. Ve dediğim gibi yeryüzünde şu an bu yıl değil 2022'nin en sevdiğim bölümü bu bölümdü. Ve serbest düşüşü yaptıktan sonra orada bakıyor bir cehenneme benzer ama insanlar gülüyor, böyle ölüler gülüyor. Diyor ki hani burası Valhalla mı? Ha, orası da bak güzel bir eleştiri var. Çünkü bazı dinler, bazı ritüeller, bazı kültürler bize ölüden sonra hani en büyük soru odur ya. Afterlife'tan, öldükten sonra ne var? Hani aslında biz de bazıları da analitik düşünen, ya sen sal o öbür tarafı. Bu dünyayı güzel haline getirmek için elimizden geleni yapmalıyız. Bir yandan Valhalla'yı çok korkunç bir yer olduğunu görmesi Thorfinn ve oradaki insanların bunun farkına varmayayım iğrençlikler yapmaları çok dediğim gibi kült, yani biraz din monoteist, yani biraz dar düşünen, dar demeyeyim de çok tek taraf düşünen belli algılar ve inançlar için bir ufak hiciv de olabilir bu. Zira Valhalla'nı biliyorsunuz, Vikingler elinde hani şey bir silahlarıyla ölmesi lazım ki Odin'le sürekli savaş yapsınlar. Hani adamın yani insanların o kültürün yani şey mentali o. Ve orada aslında Bjorn'u görüyor. Vinland Saga sezon 1'deki yani berserk olan bir askeri vardı. Askeladd'ın dostu hem de sağ kolu. Ve sonra bir ses. No. Bir ses. Askeladd. Askeladd var orada. Tabii onu insan hepimiz bekliyorduk. Ve orada hani özlemişim ya. Hani Askeladd'ın o lakayt ama ciddi cümlelere analize doğru giden tavrını, ses tonunu, anlayışını görüyorsun ve aslında Askeladd'ı orada görmek de ve Askeladd'da lakayt bir tavırla neresi olduğunu anlatılması çok manidar. Çünkü Askeladd, ben söylüyorum, Askeladd çok derin insan. Yani onun düşüncelerini anlamadan çok analitik bir insan, barışın peşinde olan bir insan olduğunu biliyorsun zaten. Ve bu din, ritüel, bok püsür bu tarzlara inanmıyor. Çünkü adam o kadar metodik ve analitik ki barışa ulaşmak için her türlü bedele hazır, her türlü yalana hazır, her türlü şeref yoksunluğuna hazır. Ve ondan dolayı Knut ve Thorfinn gibi insanlar, farklı bir perspektif insanlar yetişiyor onu gördükten sonra. Ve o zaman devam edelim bölüme.
Askeladd hani diyor ki burası Valhalla mı diyor hani. Ne Valhalla diyor. Hani bu önceki anlattığım eleştiri alın. Diyor ki bu hani dünyamıza yaşanan tam hali, tam gösterilmiş şekilde. Herkes senin düşmanın, anlamsızca bir şey yapıyorsun. Ve burada Thor'un şeyine denk geliyor. Thor da onu anlamış, ermiş ya, üstünden gitmiş ya o redempsiyon. Diyor ki hani asıl almamız gereken bir şey değil midir? Senin yeryüzünde hiçbir düşmanın yok. Doğarken bile tek doğuyorsun yani. Hani ölünce de tek öleceksin. İtibarın, arkadaşlığın, duyguların mezarlığınla beraber geliyor zaten. Yani o kadar ölümün tekliği bu kadar anlatılamaz yani. Ve ondan dolayı da hani Thor diyor ki kimse düşmanın değil ama aynı zamanda dünya biz o kadar bir algımız var. Yalan dünyasına o kadar büyük bir algımız var ki herkes düşmanımız. Kapıyı kilitliyorsun, çalışıyorsun, haklarını koruyorsun, para göstermiyor. Hani parayı paylaşmak istemiyorsun harcadığın zamandan ötürü. Hani bu örnekleri başka zamanlarda, başka imparatorluklarda minim bir şekilde benzettiğimiz zaman aynı olaylar. Ve orada insanlar herkes birbirine savaşıyor. Önce bu acı duyguyu vurduktan sonra Askeladd Thorfinn'e hani diyor ki hani sen boş olduğun için hani o nasıl desem o böyle intikam, o karanlığa girmemişsin. Çünkü boş oldun. Hani ben öldükten sonra duygun olarak manen boş bir insan oldun. Bu boşta yaşamışsın. Ama işte bir yandan Ketil'in babası da diyor ya boş insanı güzel doldurmak da kolaydır diye. Ondan Askeladd ondan diyor ya sen ondan düşmedin falan. Ve orada manga sahnesinde yani animasyon olarak daha iyi hani beklediği bir şey ilk Thorfinn'in hani ağlayarak duygu boşaltmasıydı, yüz ifadesi. Beni çok etkilemişti mangada okurken. Hani hakikaten bir o kadar uzun süre baktım ki o şeye. Zaten muhtemelen kapak olarak onu koyacağım. Çok uzun baktım ve etkilendim. Çünkü Thorfinn gibi hani güçlü yaşamış bir insan o kadar üzülüyor ve eziliyor ki. Çünkü kolon yığınla zombiler var. Onlar da aşağı doğru çekmeye çalışıyor. Thorfinn vuruyor. Diyor ki ya bir de vuruyor musun diyor falan. Hani Askeladd yine bir lakayt tarzıyla ya efsane o adam. Diyor ki bari dinle diyor onların dertlerini sen öldürdün falan. Ve Thorfinn diyor ki kimsiniz bilmiyorum, nerede öldürdünüz bilmiyorum, nereden geliyorsunuz bilmiyorum. Hani özür diliyor, salıyor böyle tamamıyla hani şey bütün duvarlarını yıkıyor. Hani duygu olarak o kadar böyle şey bir inciniyor ki. O kadar böyle hassas oluyor ki o an Thorfinn. Ve orada Askeladd'ın bakışları mühim. Zira orada aslında yani Thorfinn'in gerçekten ne halde olduğunu, nasıl bir empati yaptığını, nasıl bir acı çektiğini bu hayatı boyunca Yani bilhassa söylüyor zaten. Diyor ki ya ben seni <laughs> buraya çektim, hani benim sana böyle tavsiye vermemem lazım, hani abes olur çünkü ben seni bu zindana, bu cehenneme hani vesile oldum buraya gelmene. Ve orada işte o insanlar hani sürekli aralarında savaşan ölüler bu sefer oklar atarak Thorfinn'i aşağı çekmeye çalışıyor ve orada yine hani Askeladd'dan beklemiyorsun, biraz öncelikle bir bencil olduğunu anlayıp sonunda diyorsun ki vay be, hani ölüsünde, ölüm döşeğinde yani o kadar ilgilenmiyor, o kadar onun için canlar umrunda değil, sadece öldürmek için var falan. Böyle bir algılıyorsun, maddiyat için her şeyi yapıyor ama aslında değil. Hani bir amaç uğruna bunu yapıyor ve son ölüm döşeğinde diyor ki git diyor, Seishi ol diyor. Gerçek bir savaşçı ol. Thor'un o trolü diyor, hani Thor'un oğlu. Ve burada da yine aynı şekilde o ok atan zombilere vuruyor. Ve yine son o ölmeden önceki bağırışı gibi diyor çık diyor Thorfinn diyor. Git diyor, gerçek savaşçı ol diyor. Bütün ölüleri diyor beraberinde götür, çık diyor buradan. Ve çıkıyor. Ve çıkıyor. Askeladd da yani farkına varmış zaten. Sadece o artık cehennemin içinde ya da gerçek dünyanın içinde, çünkü ömrü boyunca bunu yaptı ve bunu şey yapamadı. Hani o cezasını çekemedi, atone edemedi. Hafifletemediği için aslında bu halde. Hafifletemeden öldüğü için bu halde ve ondan dolayı dediğim gibi o kadar anlam olarak kuvvetli ve yergisi kültür kisvelerine, bakış açılarına tekil olarak gördüğümüz, böyle unuttuğumuz böyle yalan dünyasında o kadar güzel bir yergi var ve altındaki hani Thorfinn'in o redempsiyon sonrasındaki yüz ifadesi ve amacı yargı olarak çok güzel bir şekilde ifade edildi. Zira storytelling, müzik seçimleri, hani orada Askeladd olsun, Bjorn olsun, Thorfinn, Thors olsun, onların yüz ifadesinde hani 3 saniyeden fazla kalıyorsun. Bir animasyonun, bir çizgi romanın böyle uzun bir karede düşünsenize tek bir resim ve 3 saniye kadar yüz ifadelerini gösteriyor. O yüz ifadesinin teferruatı gösteriyor ve altındaki anlam yatıyor. Onun için yani animasyon, ya bu bölümleri boş izlemeyin lütfen. Boş, boş izleyeni döverim. <laughs> Yok ama bu kanal biraz bu kanalı hani bu bölümler tamam çok böyle hani kısa özet yaptığım şey de oluyor ama bu bölümlerdeki gibi bu bölümleri kullanarak vasıta olarak gerçekten ne kadar derin duygular yatabileceğini bir 20 dakikada göstermiş oldu. Ve kesinlikle boş izlemeyelim. Hani ben mesela dersimi aldım, bir şeyler aldım oradan. Sonra tek Sonuna doğru çok söylemeyeyim artık, hani o geri uyanıyor Thorfinn, yine bir ağlıyor işte. Tamamıyla artık kararlı, yeniden doğmuş gibi. Zaten o son böyle şey köyde şey yaparken, toprağı eşelerken babası, yani Ketil'in babası şey diyor. Öyle eşeleme, biraz daha hani kuvvetini vermeye, normal işte küreğin ağırlığıyla yap vesaire. Evet diyor, hani öğreniyor. Öğrenmenin yaşı yok. Yeter ki kafada bitiyor olay. Bize bunu gerçekten anlatmıyor mu sizce? Bizler birçok şeyi bahane göstererek yaş, mevki, yorgunluk, bu tarz unsurları gösterdiğimizde aslında yapmak istediğimizi saklıyoruz. Gerçek hayalimizi unutuyoruz. O çocuk sesimizi duymamış oluyoruz. Ve ondan dolayı öğrenmeye de kapalıyız. Şu an belki de bizim şu anki konjonktürde, şu anki jeopolitik konumumuzda en etkileyici şey bu değil mi? Üst alt jenerasyon çakışması. Burada üst jenerasyona değil sadece şeyim. Hani onlar kapalılar falan. Hani o aslında sürekli gördüğümüz örnekler bu. Ama gerçekten bizim birçok bahanelerde işte yeni jen, eski jen, eskiden böyleydi, of sal artık. Bunları hani kapattığımız için belli unsurlara, sembollere, duygulara kapalıyız diyorum. Başka bir şey demiyorum. Bu Güzelsoy kanalındaydınız. Ben Buğra Güzelsoy. Vinland Saga ile kalın. Hayat Dragon Ball gibi diyeceğim ama Vinland Saga hayattır arkadaş. <laughs> Bu şey bir uyarlama yaptım hani. İyi seyirler. Anime ile kalın. Ciao.